Bakalım bu Old Hookah'lardan ee, artı on vurabilecek miyiz? Daha elementimiz var. Bakalım neler yapacağız. Şu an buna artı üç bastık. Bu artı iki oldu. Bir de buna artı üç deneyelim. Bu da artı üç oldu. Hepsini bir artı üç yapalım o zaman ya. Bu arada yayınımız neredeyse yüz elli kişi civarı gibi gözüküyor bende. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oğlum hepsi artı üç yaptık. Artı beş yapsak oradan yürürüz. Yani zaten bunlar kolay da. O zaman şuradan başlayalım reis. Artı dört oldu. Sıra sıra artı dört girelim o zaman. Bir de su içelim. Yalnız bu bizim saç benim canımı çok sıkıyor ya. Artı dört geldi bir tur daha. Şuna da basalım. Devil üç X Dress Set Pre Pet için Sky Silk ya da kaç T L yeterli olur başlamak için. Bu arada ilk defa yandı şu an. Hangi dress setler falan kaç T L ediyor ki tam bilmiyorum. Artı on beş T'lik hiç var mı? Bu serverda var mı bilmiyorum. Artı beşe bu da yandı reis. Nasıl olacak? O zaman S T R basalım. S T R'den bir tane var elimizde. Hit de basılır. Şunu da birleştirelim. Görüntü olmasın. <clears throat> Şu int'e basalım azıcık. Artı bir geldi. Artı iki de patladı. Int'e basmaya devam edeceğim. Benim olayım Old Hookah'yı şöyle bir artı sekizlere falan getirmek ya. Bakalım göreceğiz. Şöyle yanına alalım. Ne güzel geçiyor lan. Artı üçe kadar. Artı dörtten sonra bir şeyler olmaya başlıyor ama. Pre yok et. Derken patladı. Hmm. Birazcık S T R'ye basalım. Şu ikisini artı dörde götürüp direkt bam güm gireceğim şeye, biliyor musun? Ee, Old Hookah'ya gireceğim. Bakalım. Artı üç oldu. Artı dört geldi. Artı beş yapar mıyız be? Selamlar, iyi yayınlar. Kankacı hoş geldin. Sağ ol. Yanınca artı beşe bas. Aynen öyle ya. Al bu arada geçti sana söyleyeyim. Altta pattım, sesini duymadık. Artı beş bu arada, onu da söyleyeyim sana.
Old Okey'i bir takar mısın? Takarım. Preyok Lucky Az. Russian Red hoş geldin kanki, sen neredesin ya? Sen iki üç ay önce uğradın yayına. Selam verdim, bir daha uğramadın. Kanka tek tek bassana relikleri artıya. Oho U F O Highlights sen nerede kaldın reis? O güncelleme geri iki hafta oldu be. O geçti o muhabbet. Old Hoka'yı bir takalım. Yüzde şu an yüz altmış dört K H P'miz var. Hatta yüz altmış altı oldu. Pet'i de çağıralım. yüz yetmiş iki yapıyor yani. Kaç yapıyor? yüz altmış altı mı vardı lan? Bakayım. dört. Aynen altı K falan arttırıyor arkadaşlar. Şöyle artı bir de bir şey yaksak da bassak be. Lan geçme kardeşim. Russian Red. Oğlum bir de çok çerçöp bir şeye basıyoruz ha. Dur bakayım, adam akıllı bir şey var mı? Şu da güzel. Ha, int var. Int'e basalım gel. Hayat altmış bir kenara. Kanka hoş geldin. yüz yirmi beş kişi, kişi iş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Benim şu kendimi duyma sesini, muhabbetini halletmem lazım ya. Kendimi çok duyuyorum. Bir de delay'le geliyor, anladın mı? Konuşmak çok zor. Patladı mı? Bak nasıl vurdum. altıyı geçti. İyi izle. İzliyor musun? Şu an izliyor musun? Bak envanterde duruyor. altı şekli. Aa reis. Onu da söyleyeyim yani. Envanteri değişmeyi unuttuk. <laughs> Şu anda yüz yetmiş üç K oldu kanka. Kanka artı altı oldu arkadaşlar. Bakayım şöyle var mı? Ee, şu muhabbet güzel. Şuna basılır. Patladı mı? Direkt Oltoka'ya vuruyorsun. Page üç yapıp alt tab attın. Kanka. Artı yedi geldi. <laughs> Uuu, artı yedi geldi reis. Artı yedideyiz, onu da söyleyeyim. Artı yedideyiz. Bunların sos olanları nasıl çıkıyor derken kanka üstüne takınca sos oluyor bak. Sos oldu. Parlıyor. Maşallah. Aynen üstüne taktığında parlıyor. Kanka bunu artı yedi yaptık. Ee, yüz yetmiş üç K hala değişen bir şey olmadı reis. Ne iş? Levelimizde şey de var. S S Grade.
Ay ay. S T R Relic de eksik ya bu çarda. Çok. Bir tane S T R Relic vuralım mı peki? Ama yok, bu kalanlarla biz yakmaya oynayalım. Oğlum artı onu aman diyeyim ha. Şş, dur dur sen üstüme gel. Allah çarpsın yaksan var ya Deniz. Sen ne yaptın nerede bana? Şu artı üçü yaktık bu arada. Artı üçü yaktık. Artı sekize gittik. Yan. Yan kanka yan. Geçme geçme. Sen de işim yok. X P bonus versen kaç yazar? Temple sen. Artı dört oldu. Hadi artı ona gidiyoruz o zaman bunda. Gel. Artı beş. Oğlum durursam şerefsizim lan. Oğlum duruyor. Bak durursam böyle olayım. İşte aradığım, aradığım buydu. Aradığım buydu. Altta battım. Artı sekiz geçmiş midir kanka? Artı on yap, para lazım. Kanka artı sekiz. Artı sekiz. Artı sekiz lan. Oğlum geliyor lan Cihan. Binance hazırla kanka. <laughs> Kanka artı sekiz. Az kaldı az. Yak. Oğlum bana acil element çözün ama ha. Ya da yeter lan, ben bunu artı on yaparım. Artı sekizdeyiz. Artı sekiz hesabı Cihan. Aleykümselam Kadir. yüz yetmiş dört K olduk. Şey yani izleyici olarak değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Element olarak. Spider... Kanka. Ne var burada basabileceğim? Çabuk çabuk bir şey göster. Şuna basalım. <clears throat> Patlamaz umarım ya. Şu bir yansın da artı dokuz yapayım. Salayım be, artı on denemem. Patlasana kardeşim. Geçtiğiniz tutuyor sizin de ha. Oğlum yan. Artı beş hadi. İşte bu. İzle. İzle. Yine page üç. Element yetiyor mu? Oğlum artı dokuz oldu. <laughs> Artı dokuz oldu lan. Artı dokuza vurduk oğlum. Artı on yapar mıyım lan ben bunu? Artı on yapar mıyım bunu? Spider da doğdu ha. Ya Spider çoktan doğdu da onu kesiyorlar. Oğlum artı dokuz şekli. <laughs> Artı on yap, denizde yemeğe gideceğiz. Kanka benim uçak biletimi de alsanıza geleyim ben de yiyeyim. Pain Game T V o iki hafta önce kaldı kanka. O zaman bastım. Kapattım page'i. Hiçbir şey olmamış gibi. Sadece burayı kapatıyorum. Tamam mı?
Geliyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Bastım. Reconnect çekeceğim. Ki sağ altı görmedim. Oo, aman aman aman. Reis elleri kaldırdık. Bir dakika önümüzü ilikleyelim. Bir dakika bir saniye. Önümü bir ilikleyeyim reis. Önümü ilikledim. Reis selamünaleyküm. Kadir Akgül hoş geldin kanala. Buyur geç. Buyur yayını yap reis. Buyur. Buyur. <laughs> Buyur yayını yap. <laughs> bin yüz T L donate geldi. Abi çok teşekkür ederim. Bugün ayıpsın demiştin. Harbiden helal olsun. Çok teşekkür ederim. Vallahi billahi sağ ol. Kesene bereket. Şimdi Kadir Akgül. Artı on geçtiyse bir beş bin lira daha geliyormuş. Yanmış amına koyayım ya. Yanmış ya. Kanka sizin denizde olan yemek iptal Cihan, onu söyleyeyim. Kanka yanmış. Vallahi yanmış.